Evet arkadaşlar, Süper Abi kanalınızdan hep- hepinize merhaba. Bugün yanımızda bir sürü süper kahraman var. Gördüğünüz gibi burada Hulk var arkadaşlar. Hulk kocaman yeşil bir dev. Yanımızda ve herkesin bildiği Kaptan Amerika var. En yaşlı süper kahramanlardan ve burada spor yapan örümcek adamı görüyoruz arkadaşlar. Hepimiz birbirimizle yarışacağız bugün. Ben Süpermen'in kazanacağını düşünüyorum. Ne düşünüyorsun Süpermen? Dostum, zaten benim araba sürme deneyimim var. Biliyorsun, öbür videolarda çok iyi araba kullanıyordum. <laughs> Dostum, pek iyi kullandığın söylenemez. Peki sen ne düşünüyorsun Hulk?
Hepsini yeneceğim kesinlikle dostum. Yani Süper abi sen beni bilirsin. Ben asla affetmem.
Göreceğiz bakalım Hulk. Sen ne diyorsun Örümcek Adam bu yarış hakkında?
Örümcek yeteneklerimi henüz keşfetmediniz.
Oo, örümcek, Örümcek Adam çok iddialı. Evet bakalım. Hulk şimdi e, gördüğünüz gibi Hulk büyük olduğu için büyük araba sürecek. Gördüğünüz arabayı kullanacak Hulk. Ben tanıtımını yapayım arkadaşlar arabanın. Gördüğünüz gibi kocaman lastikleri var. Farları da çok büyük. Önünde çok güzel kırmızı desenleri var. Az sonra Hulk bu arabayla yarışa başlayacak. Evet arkadaşlar, Hulk aramıza geldi. Gördüğünüz gibi Kaptan Amerika'da yarışı başlatmak için hazırda bekliyor. Gördüğünüz gibi Hulk ne kadar büyük, arabayla aynı boyda. Şimdi biniyoruz arkadaşlar arabaya. Gördüğünüz gibi Hulk arabaya sığmadı arkadaşlar. Arabayı böyle kullanacak.
Ben dışarıdan da kullanırım Süper abi.
Oo. Evet dostum, gerçekten bayağı büyüksün. Bakalım araba ne kadar güçlü. Arkadaşlar araba ateş atıyor. Çok güçlü bir araba galiba. Bakalım bu arabaları yenebilecek mi? Evet arkadaşlar, başla bakalım Hulk.
Gidiyorum o zaman Süper abi.
Evet arkadaşlar, Hulk başladı. Hulk başladı, bakalım parkuru düzgün bir şekilde bitirebilecek mi? Evet. Bayağı hızlandı araba. Bayağı hızlandı. İlk viraja geliyoruz arkadaşlar. Hulk bakalım ilk virajı alabilecek mi? Hulk alabilecek misin virajı?
Kesinlikle alacağım Süper abi. Sen bana güvenmeye devam et.
Arkadaşlar Hulk çarpıyor. Evet, Hulk topladı. Araba kayıyor arkadaşlar. Araba kayıyor aşağı. Oo, Hulk. Hulk zor kurtardı. Arkadaşlar çok dik bir rampa. Çok dik bir rampa arkadaşlar. Arabayı sabitlemek çok zor. Evet, Hulk geçti arkadaşlar. Hulk buradan geçebilecek misin?
Kesinlikle çarpmayacağım.
Oo, Hulk çarptı arkadaşlar. Hulk geçemedi. Hulk geçemedi. Devam ediyoruz arkadaşlar. Galiba Hulk da güzel kullanamıyor.
Süpermen'den iyi olduğum kesin.
Oo, süper bir geçiş. Köprüye indik arkadaşlar. Arabalar var burada.
Oo! Evet arkadaşlar, Hulk başaramadı. Hulk başaramadı. Şimdi Superman'e Superman deneyecek parkuru. Hulk parkuru bitiremedi. Evet arkadaşlar, Superman'le devam ediyoruz yarışımıza. Hulk elendi arkadaşlar. Hulk orada kaldı, gelemedi. Gördüğünüz gibi Superman'in arabası pelerini gibi kırmızı. Dört tane egzozu var arkadaşlar. Lastikleri yeşil. Gördüğünüz gibi kocaman aynaları var. Çok güzel duruyor arkadaşlar. Binelim bakalım arabaya. Evet arkadaşlar. Uf, sesine bakın arkadaşlar. Çok güzel sesi var. Biraz basalım bakalım. Arkadaşlar bu bunun da egzozu ateş atıyor. Dört tane hem de. Hazır mısın Superman? Evet dostum. Sabırsızlanıyorum. Bu yarışın birincisi ben olacağım. Gazla Superman o zaman. Evet arkadaşlar, Superman başladı. Çok fazla lastik yaptı. Arabanın sesine bakın arkadaşlar. Araba hızlı yapıyor. Araba çok hızlı gidiyor arkadaşlar. Sanki karşıdan uçacak gibi. Bakalım kontrol edeceğiz mi? Titriyor araba. Çok fazla titriyor. Evet arkadaşlar. Ateşlere bakın egzozdaki. Çok güzel dönüyor arkadaşlar. Çok güzel dönüyor. Kontrolü kaybetti. Superman gene kontrolü kaybetti. Biliyorsunuz ki arkadaşlar Superman çok kötü kullanıyor. Evet arkadaşlar, Superman dönebildi ama düşmedi. Evet arkadaşlar, bu sefer rampa aşağı, araba daha da çok hızlanacak. Evet, geçebilecek mi? Geçti Superman. Superman buradan geçebilecek misin? İzle dostum, ben Hulk değilim. Evet arkadaşlar, Superman oradan da geçti. Şimdi köprüye iniyor. Oo, indi arkadaşlar, çok güzel indi. Superman başarabileceğe benziyor. Superman de kaldı arkadaşlar. Superman de kaldı. Superman de elendi arkadaşlar. Şimdi sıra Örümcek Adam'da. Bakalım Örümcek Adam başarabilecek mi? Bu parkur gerçekten de çok zor. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Superman zaten geçen videodan biliyorsunuz çok kötü bir sürücüydü. Kimseye söylemeyin. Superman kaldı. O da elendi arkadaşlar. Diskalifiye oldu. Sadece Örümcek Adam kaldı. Şimdi Örümcek Adam'la yola devam edeceğiz. Örümcek Adam, sence sen parkuru bitirebilecek misin?
Bence ben tek parkuru bitiren kişi olacağım.
Göreceğiz Örümcek Adam. Kimse bu parkuru yapamıyor. Gördüğünüz gibi Örümcek Adam'ın arabası bu. Çok güzel. Önünde iki tane böyle açık yeri var. Gördüğünüz gibi yanda siyah çizgileri var. Egzozu bir tane kocaman arkadaşlar. Şimdi arabanın içine binelim. Sesi çok güzel arkadaşlar. Arabaya içeriden bakmak ister misiniz? Kornaya bassana Örümcek Adam.
Basıyorum Süper abi.
Arkadaşlar bu arabanın kornası gerçekten çok güçlü. Bakalım arabanın içine bakalım. Araba iki koltuklu arkadaşlar. Arkası komple motor. Çünkü bu araba en hızlı arabalardan. Şimdi sürüşe geçelim arkadaşlar. Hadi kalk bakalım örümcek adam.
Kalkıyorum örümcek abi.
Evet arkadaşlar başladı. Örümcek adam başladı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi araba çok güçlü. Görüyorsunuz arkadaşlar. Rüzgarlıkları var arabanın arkadaşlar. Rüzgarlıkları açılmış. Bu araba en iyisi galiba. Bakalım başarabilecek mi? Evet arkadaşlar ilk viraja geldi. Örümcek adam ilk viraja geldi. Arkadaşlar düşüyordu az daha. Düşüyordu az daha. Örümcek adam dikkatli ol dostum.
Benim reflekslerim iyidir Süper abi, merak etme.
Bakalım örümcek refleksleri işe yarayacak mı? Rampa aşağı gidiyoruz arkadaşlar. En zor yere geleceğiz. Şimdi tünelden geçeceğiz. Herkes orada kalıyor. Bakalım geçebilecek mi? Evet geçti. Hadi örümcek adam buradan geçebilir misin?
Geçebilirim tabii ki de.
Eee gördük örümcek adam. Geçemedi, örümcek adam da geçemedi. Hulk gibi. Bakalım devam edebilecek mi? Evet arkadaşlar arabası, araba düzelecek mi? Arkadaşlar araba düzeldi. Devam et örümcek adam. Bakalım geçebilecek mi? Çok zor. Tünele iniyoruz arkadaşlar. Oo zor indi arkadaşlar. Örümcek adam zor indi. Kaza yaptı. Örümcek adam dikkatli ol dostum.
Benim için bunlar kolay Süper abi.
Evet. En zor yere geldik. Bakalım uçabilecek mi? Arkadaşlar uçtu. Örümcek adam uçtu, inanılmaz. Bakalım örümcek adam bitirebilecek mi? Araba düz, düzelecek mi araba? Hadi Süpermen yaparsın.
Tabii ki de yapabilirim Süper abi.
Evet başardın dostum. Şimdi evet devam ediyoruz parkura. Parkura devam ediyoruz. Süpermen buraya geçebilecek mi bakalım. Evet nos aldık arkadaşlar. Araba daha da hızlandı. Hadi arkadaşlar ucu ucuna. Süpermen ucu ucuna devam ediyor. Süpermen gerçekten iyi araba kullanıyorsun dostum.
Bu arabayla geçmesi bir kolay dostum.
Gerçekten dediği gibi bu araba gerçekten çok iyi bir araba. Bakalım başarabilecek mi? Evet düşmedi arkadaşlar. Kıl payı kurtardı. Bakalım buradan uçabilecek mi arkadaşlar? Görüyorsunuz. Araba çok hızlı gidiyor. Evet gene uçtu. Bakalım burayı dönebilecek mi? Hadi örümcek adam yapabilirsin dostum. Virajı aldı arkadaşlar. Çok güzel aldı. Evet devam ediyor. Dostum dikkatli ol.
Örümcek refleksleriyle bunların hepsi çok kolay Süper abi.
Harikasın örümcek adam. Evet arkadaşlar virajın en zorlu virajlara geldik. Bakalım dönebilecek mi burayı? Arkadaşlar çarpıyor ama dönebiliyor arkadaşlar örümcek adam. Düşecek mi? Hayır düşmedi. Evet gene viraja geldik arkadaşlar. Arabanın lastikleri patlamak üzere. Dönmesi artık çok zor. Gördüğünüz gibi parkur en zor yerine geldik. Kimse buraya kadar varamamıştı.
Evet arkadaşlar, Örümcek abi gerçekten çok iyi kullanıyor. Bundan sonraki videolarda umarım seni görürüz Örümcek Adam.
Beni görmeye devam edeceksiniz tabii ki de Süper abi.
Teşekkür ederiz Örümcek Adam. Evet arkadaşlar, öbür viraja geldik. Evet, çok güzel döndü. Gördünüz ki hiçbir yere çarpmadı arkadaşlar. Çok güzel döndü burada. Evet, kıl payı kurtardı. Sağdan devam ediyor arkadaşlar. Evet, eğimli araziye geldik. Bakalım buradan kurtulabilecek mi? Hadi Süpermen. Evet, kurtuldu. Örümcek Adam kurt... Oo, Örümcek Adam uçuyor. Örümcek Adam. Evet, Örümcek Adam çok güzel topladı. Oraya inebilecek misin Örümcek Adam?
İnebileceğim tabii ki de Süper abi.
Evet arkadaşlar. Örümcek Adam bitirdi parkuru. Örümcek Adam, tebrik ederiz seni dostum. Zor muydu dostum peki?
Oldukça zordu Süper abi ama bu benim için hiçbir şey.
Her şey için teşekkür ederiz Örümcek Adam. Öbür videolarda görüşmek üzere çocuklar.